Osmaniye'nin Sumbas ilçesinde düğünde nişanlı çift maganda kurşunuyla yaralandı. Edinilen bilgiye göre olay önceki akşam ilçeye bağlı Döğenli mahallesinde Yüksel Pınar Eser çiftinin düğününde meydana geldi. Düğünde bir kişinin ateş etmesi sonucu kurşunlar davetlilerden nişanlı Cennet Erdoğan ve Mehmet Özdemiroğlu'nun bacağına ve diz kapağına isabet etti. Olayda yaralanan çift ambulansla Kadirli ilçesindeki özel bir hastaneye kaldırıldı. Burada yapılan ilk müdahalenin ardından Mehmet Özdemiroğlu Çukurova Üniversitesi Tıp Fakültesi Balcalı Hastanesi'ne sevk edildi. Silahı kullanan kişinin belirlenmesi için çalışma başlatıldı.
Sumbas'ımızda dün düğün olmuştur. Bu düğün esnasında iki tane gencecik e, arkadaşlarımız yaralanmıştır. Düğünümüzde atılan bu maganda kurşunlarının bir dahaki sefere olan düğünlerimizde atılmamasını rica ediyorum.